Maurice Nicoll, Psikolojik Yorumlar iki. Kendini Gözlemleme ve Kendini Hatırlama ikinci Bölüm. Bu ikinci makalede son makalede aktarılan soruyu yanıtlamaya çalışacağız. Bu sorunun ilk kısmını tekrarlıyorum. Anladığım kadarıyla kendini hatırlama durumuyla kendini hatırlama eylemi arasında nitelik açıdan bir fark var ve kendini hatırlama eyleminin nitelik olarak birçok derecesi ve seviyesi var ama yine de bunların en düşük olanı bile en bütünlüklü kendini gözlemlemeden daha önemlidir. Yani daha yüksek bir seviyededir. Kendini hatırlama eylemi kendini hatırlamak için yapılan şuurlu bir çabadır. Kendini hatırlama durumu ise bu eylemin sonucudur ve kendini hatırlama durumunun niteliği bu eylemin niteliğine, yani kendini hatırlamak için sarf edilen çabanın niteliğine bağlıdır. Bunu kolay bir biçimde örneklemeye çalışalım. Gitarımı elime alıp onunla birkaç nota çalma eylemi gitarla müzik yapabilme durumundan farklıdır. Bununla birlikte gitarla müzik yapabilme durumuna ulaşabilmek için öncelikle gitarı alıp çalma yönünde bir çaba sarf etmem gerekecektir. Aynı şekilde daha iyi davranışlar sergilemek ya da daha iyi tutumlar edinmek istiyorsam, bunu yapmayı denemek eylemi daha iyi tutum veya davranışlara sahip olma durumuyla aynı şey değildir. Doğru çabayı sarf edersem, ulaşmak istediğim duruma ulaşabilirim ve sonuç çabamın niteliğine göre olacaktır. Kendimi hatırlamayı deneme eylemim, kendini hatırlama durumu olarak adlandırılan yeni bir seviyeye erişmek için deneme yanılma yoluyla gayret sarf etmektir. Bu duruma nasıl erişebileceğimi zaten biliyorsam, eylemim ya da çabalarım beni bu duruma sokacaktır. Ama ilk başta kendini hatırlama eylemini gerçekleştirerek bu duruma erişebilmeyi bekleyemem. Erişmeyi amaçladığım duruma erişebilmeye dair herhangi bir başarı elde edebilmem, uzun süre çalışmama ve sayısız eylemde bulunmama bağlı olacaktır. Sorunun ikinci kısmına geçelim. Bir insan kendini hatırlamadıkça ve hatırlayana dek hiçbir ilerleme olamaz. Bu noktada yapılabilecek en uygun tespit, bir insanın kendini hatırlama aracılığıyla kendini yükseltmedikçe hiçbir yardım alamayacağını ve yardım almadığı takdirde farklı bir varlık seviyesine erişemeyeceğini söyler. Ama aynı zamanda kendini gözlemleme aracılığıyla kendini hazırlamadıkça ve çalışmanın yanlış işlevler olarak nitelendirdiği şeylerden kendini arındırmaya çalışmadıkça daha yüksek merkezlerden gelen tesirleri alamaz. İnsanın bizimle her zaman konuşan ve bizi her zaman değiştirmeye çalışan ama bizim duyamadığımız daha yüksek merkezlerin seslerini işitebilmeleri için kendi daha aşağı merkezlerini hazırlamaları gerekir.
Daha yüksek merkezlerin bizi tam olarak değiştirmeye çalıştığını kastetmiyorum. Çünkü onlar nötrdür, şiddet göstermez veya suçlamazlar. Daha yüksek merkezlerin eksikliğini sanki bir zamanlar bildiğiniz bir şeyi unutmuşsunuz gibi genel bir rahatsızlık duygusuyla hissedersiniz. Daha aşağı merkezler daha yüksek merkezleri işitebilene dek tekamül için yardım alabilme olasılığı yoktur. İnsanın kendini geliştiren bir organizma olarak yaratıldığını ama tekamül etmek için ezoterik öğretiden yardım alması gerektiğini hatırlayınız. Daha yüksek merkezlere ait olan ve onların anlamını aktarabilen gerçek ben ile bağını yitirmiştir. Gerçek ben daha yüksek merkezlerin dilini anlar ama sahte ben bunu anlayamaz. Gerçek ben kim olduğunuz ve neden var olduğunuz sorularının yanıtıdır. Daha doğrusu var olma sebebiniz gerçek ben ile temas kurmaktır. Hindistan'ın ezoterik metinlerinden birinde şu söylenir. Bir insan Tanrı'ya ulaşmayı başaramazsa sürekli olarak yeniden doğar. Böylece neden var olduğunu anlayabilene dek olası doğumların döngüsünde tekrar tekrar dönüp durur. Herkes normalde yaşadığı, düşündüğünü ve hissettiği seviyeden daha yüksek, yani daha derin bir seviyede gerçek bene sahip olduğundan aptalca bir yansıması ya da taklidinden başka bir şey olmadıkları bu gerçek ben ile temas kurabilme olasılığıyla yaratılmıştır. Herkes ebedi bir ağırlık merkezine sahiptir ama duyuların hakimiyeti altında olduklarından, kendilerini bedenden ibaret gördüklerinden ve dış hayattan gelen izlenimlerin etkisinden dolayı bu ağırlık merkezinden çok uzaklaşmışlardır. Kendini hatırlama. Kendimize ve dolayısıyla gerçek ağırlık merkezimize geri dönme çabasının başlangıcıdır. Yalnızca başkaları üzerindeki etkisi tarafından yönetilen çok dışa dönük bir kişinin kendini hatırlamanın ne anlama geldiğini ve aslında bu çalışmanın ne anlama geldiğini kavramakta büyük bir güçlük yaşamasının nedeni budur. Gurdjieff bir keresinde gerçek benin ardında Tanrı yatar demişti. Gerçek kökenimize geri dönüş yolculuğu gözlemleyen benler ile başlar. Düzeltiyorum, gözlemleyen ben ile başlar. Bu elbette ki söz konusu yolculuğun, çalışmanın ta kendisiyle başladığı anlamına gelir. Çünkü gözlemleyen ben neyi gözlemleyeceğini bilmeli ve bunu çalışmanın öğrettiği şekilde yapmalıdır. Yanlış bir aynaya, yanlış bir gözlemleyen bene, sosyal bir bene sahipseniz, çalışmanın kastettiği gözlemleyen ben değildir bu. Çalışmanın gözlemlemenizi istediği şey, anlayışınızdan hareketle kendinizde bir gözlem noktası oluşturursanız, er geç gerçek bene çıkan bir merdivenin ilk basamağındasınız demektir.
İnsanlar bu çalışmanın kastettiği anlamda gözlemleyen beni oluşturmanın kolay olduğunu düşünürler. Bunun çok güç bir mesele olduğunu ve uzunca bir süre mücadele etmeyi, büyük ölçüde içsel samimiyete sahip olmayı ve sık sık başarısızlığa uğramayı göze alabilmeyi gerektirdiğini söylemek istiyorum. Bu gözlemleyen ben oluştuktan sonra çalışmak isteyen, daha iyi anlamak isteyen, insanın varlığının gizeminin ortaya çıkmasını arzulayan diğer benleri etrafında toplar. Aslında herkes kendi hakkında bu gizem hissine sahiptir ama bu hissi pratiğe dökmez ve ne yapılması gerektiğini bilmedikleri, bilemedikleri için bu his negatif hislerin kaynağı haline gelir. Yardımcı kahya oluşturulduğunda kahyayı ve er geç gerçek beni çekebilir. Ama bunlar çok derin anlamlar içeren sözlerdir. Çalışmanın merdiveni hakkında herhangi bir şey anlamak çok uzun zaman alır ve çok derin düşünmeyi gerektirir. Örneğin çalışmanın ne hakkında olduğunu düşünmeyi, bu konuyu tekrar tekrar düşünmeyi ve kendi varlık durumunuzu görebilmeyi, bu durumu tekrar tekrar görebilmeyi gerektirmektedir. Çok miktarda içsel kavrayışı sürekli olarak değerlendirmeyi, verilen değeri sürekli yenilemeyi, anlaşılan şeyleri sürekli olarak yeniden anlamayı, kişinin nerede olduğunu ve ne olduğunu görebilmeyi gerektirmektedir. Bu bağlamda çalışmanın yolunu izleyen ve bunun kağıt üzerinde kalan bir şey olmadığını uzunca bir süre önce anlayan herkesin çalışmanın en basit sözlerinin bile kendilerini gittikçe daha derin anlamlara dönüştürdüğünü fark edeceğini söyleyebilirim. Özetle bu çalışma ve bütün kısa formülasyonlarının ancak bizden çok daha fazlasını bilen ve anlayan bir kaynaktan gelebileceğini göreceksiniz. Ele aldığımız sorunun şu kısmına dikkat edelim. Bunların kendini hatırlama eylemlerinin en düşük olanı bile en bütünlüklü kendini gözlemlemeden daha önemlidir. Yani daha yüksek bir seviyededir. Bunu yanıtlamak bana biraz güç geliyor. İlk olarak kendini hatırlama eyleminin kendini gözlemleme eyleminden daha önemli olduğu anlamına geliyor. Her şeyden önce en bütünlüklü kendini gözlemleme hakkında konuşmanın konumuzun dışında olduğunu söylemeliyim. Tam kendini gözlemleme yalnızca muazzam bir şuur artışıyla gerçekleşebilirdi ve bu anlamda kendini hatırlama, öz farkındalık ve öz şuurluluk durumundaki şuur artışıyla aynı olurdu. Kişinin kendini tamamen farkında olması şuurun üçüncü durumuyla bağlantılıdır. Şimdiki halimizde kendini hatırlama eylemi bizim için çok zayıf bir şeydir. Kendini gözlemleme eylemi daha belirgin olabilir. Bu ikisi aynı seviyede değildir ama kendini tam olarak gözlemleyebilme durumu bizim yukarıdaki bir seviyeye ait olurdu.
Şimdiki şuur seviyemizde kendimizdeki her şeyi tam olarak gözlemlemeyi nasıl bekleyebilirdik? Örneğin hayatlarımızın bütününü her yönüyle nasıl gözlemleyebilir ya da şimdiki şuur seviyemizde bir merkezin her parçasında olup biten her şeyi nasıl gözlemleyebiliriz? Boğulmaktan kurtulan ve hayatlarının bir film şeridi gibi gözlerinin önünden geçtiği söylenen insanlara ilişkin birçok öykü dinlemişsinizdir. Bu öykülerin muhtemelen doğruyu yansıttığını düşünüyorum. Ölüm anında insanın farklı bir şuur durumuna girebileceğine inanıyorum. Bu çalışmanın terminolojisinde bunu şuurun üçüncü durumu olarak adlandırırız. Yani kendini hatırlama, öz şuur ya da öz farkındalık durumu. O zaman hiç kuşku yok ki bir insan kendine ilişkin bütünlüklü bir gözlem yapardı. Evet, o zamana dek hayal bile etmediği, edemediği biçimde kendini bütünlüklü olarak gözlemlerdi. Ama şimdiki halimizle, şimdiki halimizde kendini gözlemleme çok küçük bir şeydir. Ama elzemdir. Tıpkı kapkaranlık kocaman bir evde küçücük bir ışıkla yürüyüp her şeyi sırayla görmek gibidir. Zamanla hafıza, yani çalışma hafızası ya da kendini gözlemlemeye yönelik şuurlu çaba aracılığıyla yaratılan hafıza, aydınlatılan bu küçük parçaların hepsini daha büyük bir tabloyla birbiriyle ilişkilendirebilir. Bu, bir insanın kendi fotoğraflarını çekmeye başladığı anlamına gelir. Yani zaman içerisinde kendini bir arada gözlemlemeye başlar. Bu andan itibaren başlıca özelliğe göz atmaya başlayabilir. Hayatının içinden geçen iplikleri görmeye başlayabilir. Hayatının kilimindeki desenleri görmeye başlayabilir. Şuurun üçüncü durumunun üç tanımında öz farkındalık kavramının kendini tam olarak gözlemlemekle bağlantılı olduğunu fark ediniz. Sorunun bu kısmına yanıt vermenin güç olduğunu düşünüyorum çünkü kendini tam olarak gözlemlemenin şu anki şuur seviyemizde olası olduğunu varsayıyor. Bir insan şu anki şuur seviyesinde kendini bir an için olsun tam olarak gözlemleyebilse muhtemelen delirirdi çünkü bu onun kendi içindeki bütün içsel çelişkileri göreceği anlamına gelirdi. Bu tür bir içgörüye ulaşmak uzun süre çalışmayı gerektirir ve çalışma bir kişinin tahammül edebileceğinden fazlasını görmesine hiçbir zaman izin vermez. Bir anda daha yüksek bir şuur seviyesine ulaşabileceğimizi düşünmekle hepimizin hata ettiği kanısındayım. Okumayı ve yazmayı öğrenmemizin ne kadar zaman aldığını düşünün. Kişi tıpkı bir çocuğun harfleri uzunca bir süre görmesi gibi çalışmayı uzunca bir süre işitir. Ama konuşmaya ve yazmaya başlamak uzun yıllar alır. Burada ilginç olan nokta çocuğun birdenbire okuyabildiğini fark etmesi gibi çalışmada da işittiğiniz bir şeyi bir süre sonra anlayabildiğinizi birdenbire fark etmenizdir. Bu artık hazır olduğunuz ve bunu kazandığınız anlamına gelir.
Bir insan kendini hatırlamadıkça ve hatırlayana dek hiçbir ilerleme olamaz. Bu seviyenin altındaki bütün çalışmaları şuura yönelik ilerlemeye hazırlık aşamasındadır. Dahası insan yalnızca kendini hatırlamayla kendini psikolojik olarak koruyabilir. Sorunun bu kısmıyla ilgili hiçbir yorum yapamayacağım ama bunun anlaşılması gerekiyor. İfade doğrudur. Hayatın dış sahnesinden psikolojik olarak korunmak için insanın kendini hatırlaması gereklidir. Bu kişinin hayatta olup biten her şeyle özdeşleşmenin yerini dolduracak bir şey bulması gerektiği anlamına gelir. Hayatı tek işiniz olarak ele alırsanız ve kendinizi bedeninizden ibaret görürseniz kendinizi hatırlayamazsınız. Gözlerinizin gördüğünü ve bir şeyin onlar aracılığıyla görmediğini düşünürseniz kendinizi hatırlayamazsınız. Yaptığınız, hissettiğiniz ve düşündüğünüz her şeyin bedeninize ait olduğunu düşünürseniz kendinizi hatırlayamazsınız. O zaman cennetin yukarıda, cehennemin aşağıda olduğunu düşünen ve cennetin de cehennemin de onlarda, kendi içlerinde olduğunu anlamayan dindar insanlar gibi olacaksınız. Gerçekliği dış duyulardan gelen mesajlar olarak kabul ederseniz, kuşkusuz gerçek benin gökyüzünde görünen, çok uzaktaki yıldızlarda var olan bir şey olduğunu düşünürsünüz. Onun kendi anlayışınızın daha derin bir seviyesinde var olduğunu ve ona ulaşmanızın tek yolunun her gün mekanik olarak sürdürdüğünüz ve sizi kendinizin en dışsal, en yüzeysel yanınıza, dışarıdan başınıza gelen her şey tarafından yönetilen ve esenliği de insanların size nasıl davrandığına bağlı olan yanınıza sıkı sıkıya bağlı tutan yanlış etkinliklerden kendinizi ayırmak hakkında çalışmanın söylediklerini anlamak olduğunu anlamazsınız. Takip ettiğiniz bir içsel davranış bulunmadığı sürece bu kaçınılmazdır. Çalışma, size dış şeylerden bağımsız bir ağırlık merkezi veren bu içsel davranışla ilgilidir. Ama tekrar ediyorum, bedeninizle aynı olduğunuzu, gözlerinizin gördüğünü ve kulaklarınızın işittiğini düşünürseniz, gözleriniz aracılığıyla görenin ve kulaklarınız aracılığıyla işitenin kendiniz olduğunu hiç fark etmezsiniz. İçinizde fiziksel duyularınızdan farklı bir şeyin, aslında daha yüksek bir şeyin bulunduğunu hissetmezseniz kendinizi hatırlayamazsınız. Doğal bir insansanız, yalnızca duyuların gösterdiği gerçekliğe inanıyorsanız, her şeyin nedeninin bütün olaylarıyla birlikte doğal dünya olduğunu düşünüyorsanız, kendinizi hiçbir zaman hatırlayamazsınız. Yaratılış ışını ya da güneşten gelen yan oktavı anlayamazsınız. Daha yüksek bir seviyeden gelip bu yeryüzü üstünde ve sizin üstünüze etkili olan tesirleri ve bu tesirleri varlığınızın niteliğine göre aldığınızı hiçbir zaman anlayamazsınız.